Akvaryum ürünleri toplu paket açılışı video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce de bir video yayınlamıştım. Oradaki toplu paket açılışı videosu tamamen bu büyük akvaryum içindi. Ama şu anki video bu üçlü setimiz özelinde olacak. Bu üçlü set kurulumu kesinleştikten sonra yaklaşık bir aydan beri ben ürün topluyorum bu set için. Gelen ürünleri de paketini açıp bu kutuya koydum. Bazı ürünleri acilen kullanmak zorunda olduğum için şu an onlar akvaryumlarda ama yine de ürünler hakkında size bilgi vereceğim. Bu videoda göreceğiniz ürünlerin hiçbirinde reklam, sponsorluk veya işbirliği bulunmamaktadır arkadaşlar. Tavsiye ve benim araştırmalarım üzerine aldığım ürünler tamamen fiyat performans ürünleri. Aldığım ürünlerin bazılarıyla alakalı detaylı videolar da gelecek. Dilerseniz şimdi şu sürpriz kutumuza bir göz atalım arkadaşlar. Siz böyle göremiyorsunuz ya, böyle daha keyifli oldu. İlk ürünümüz Orion L E D'den armatürler arkadaşlar. üç adet A serisi armatür aldım. Şu an ikisini şu üçlü setimize kurdum. Akvaryumlarda ufak tefek bitkilendirme çalışması yaptım. O yüzden de bu videoyu beklemeden görmüş olduğunuz gibi armatürleri kurdum. Burada bir tanesi kaldı. Onu da bu video için ayırmıştım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kutudan iki adet ayak çıkıyor. Armatürümüzün kendisi. Bir de şöyle adaptör çıkıyor arkadaşlar. Orion L E D'den gelen A serisi armatürler bu arkadaşlar. Bunlar otuzluk olanlar üç sıra. Hatta açıklama kısmına linklerini de bırakıyor olacağım arkadaşlar. Ben daha önce Orion L E D'in herhangi bir ürünü kullanmamıştım. Biliyorsunuz daha önce şu ana tankım için Aqualed armatür almıştım. Bu sefer Orion L E D'i denemek istedim. Kargo gayet hızlı ve güvenli bir şekilde geldi. Fiyat performans olarak da şu ana kadar beğendiğim bir ürün. Bu ürünü birkaç ay kullanayım, deneyimleyeyim. Akvaryumlar ve bitkiler üzerindeki etkisini göreyim. Aqualed'de nasıl yaptıysak bu armatür özelinde de bir inceleme videosu çekeceğim. Buna da bir övmece sövmece yaparız. İlk ürünümüz armatürdü. Sıradaki ürünümüzü de Atakan Pet Shop'tan aldım arkadaşlar. Çünkü çevremdeki pet shop'larda yoktu. on adet Eurostar altıgen seramik aldım. Şu seramikleri bir önceki videoda söylediğim gibi özel bir proje çalışmam var kafamda. Onları da kullanmak üzere aldım. Bunları hani dış filtrede kullanmak ya da filtre malzemesi olarak kullanmak için almadım. En uygun fiyat Atakan Pet Shop'taydı. seksen dokuz ya da doksan lira olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on. Hatta pet shop'larda bile bu kadar olmayabilir yani. Yani ne kadarını kullanacağımı tam öngöremediğim için fazla aldım. Fazla gelirse de ilerleyen dönemlerde dış filtrem olur ya da büyük bir filtre alırım. Onda da yine değerlendiririm diye fazla fazla aldım. Zaten malum Aralık ayı. Önümüzdeki yıl bunlarda zam gelecektir. O yüzden fazladan aldım yani. Fiyatı da uygun diye. on tane Eurostar seramik. Kutudaki bir diğer ürün de şunlar arkadaşlar. Bunlar paslanmaz sacdan projelendirilip yaptırdığım armatür ayakları. Şu görmüş olduğunuz Aqualed armatür su yüzeyine çok yakın. O yüzden ışık su üstü bitkilerin özellikle homojen bir şekilde yayılmıyor. Bu yüzden benim de armatürü yükseltmek için şöyle ayaklara ihtiyacım vardı. Tanıdığım bir arkadaşım var, Şükrü abi sağ olsun. Onun yardımıyla iki adet paslanmaz sacdan armatür ayağı yaptım. Bunları da müsait bir arada şu armatürü güncellerken çekeceğim. Şu an herhangi bir deneme yapmadım. Bunlar da böyle bir ürün. Diğer ürünüm de şu.
Bunu da milyoncular dediğimiz ucuzluk pazarları var ya, orada tesadüfen gördüm. Sebze ve meyve koruyucu olarak geçiyor. Dış filtrede yedek filtreleme malzemesi olarak kullanmak amacıyla aldım. Fiyatı da yirmi liraydı galiba. Yani mekanik filtrelemede kullanmak için zaten A yüz bir, BİM gibi yerlerde de görüyorum bazen. Uygun fiyatta bulursam böyle yirmi lira bandında alıyorum. Bunu görmüşken aldım. Bu ürünü de Malawi İzmir'den aldım arkadaşlar. yüz gram kabuksuz artemia. Bildiğiniz üzere ben balıklarımda Rotifish kabuksuz artemia kullanıyorum. E, onlar da yirmi beş gramlık paketlerde olduğu için pahalıya geliyor aslında. yüz gram kabuksuz artemia aldım. Yalnız bu üründe benim dikkatimi ilk çeken şey kokusu oldu. Yani şu ürünle şu ürün arasında koku farkı var. Şu birazcık daha böyle tuzlu, biraz daha organik kokuyor diyeyim. Bu Rotifish'inki biraz daha böyle, yani yemin kokusu nasıl tarif edilir ki? Ya şu yemle şu yem aslında aynı gibi ama bunun kokusu biraz daha organik geldi. Hani daha taze bir ürün olabilir, onu demek istiyorum. Kötü anlamda değil. Şu an elimde bir kutu Rotifish kaldı. Bu bittikten sonra Malawi'den aldığım şu açık yemi kullanacağım. Bu da ne kadar iyi onu da deneyip göreceğiz. Bu ürün de böyleydi. Şimdi de Temu'dan aldığım ürünlere geçiyoruz arkadaşlar. Temu'dan aldığım ürünler bana yaklaşık bir ay önce geldi. Ben attım Zula'ya. Bu ürünlerden ilkinden başlamak gerekirse hemen açıyorum. Temu'dan aldığım ilk ürün pH metre ve T D S metre arkadaşlar. Bunları da açıkçası Temu'da uyguna geldi. Bir indirim yakaladım. O yüzden aldım. Şu an benim T D S metre veya pH metre ihtiyacım yok ama olur da ileride şu sete karidina koyarız ya da çok hassas bir canlı almamız gerekir. Su değerlerini sürekli kontrol etmem gerekir diye. O yüzden şöyle T D S metre ve pH metre aldım. Şu an bunları hiç denemedim. Bunların da kalibrasyonunu yaptıktan sonra sularımı bir test edeceğim. Bunları açıkçası biraz daha ileriye yatırımlık aldım. Çünkü dediğim gibi zam gelecektir. Alması biraz daha zor olacak. T D S metre ve pH metre diğer ürünümdü. Bir de şöyle minnak bir paketim var. Akvaryum ekipmanlarında hayat kurtaranlardan biri de arkadaşlar vantuzlardır. Görebilirseniz zoom yaparsam. Hava hortumu için yapılmış bir vantuz. Bunlar onlu paket halinde satılıyordu. Bunu akvaryum içinde de akvaryum dışına cama yapıştırarak hortumlarınızı istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz. Çok acil ihtiyacım yoktu ama bu set için yine kullanacağım. Çünkü hava hortumları bayağı karmaşıklık yaratabiliyor. Bu da böyle ucuza alabileceğiniz onlu bir vantuz grubu. Diğer ürünüm de karides kepçesi arkadaşlar. Şöyle bir karides kepçesi aldım. Şöyle üç parçadan oluşan bir karides kepçesi var. Teleskopik uzayanlardan, eski usul radyo anteninden. Bunu şuraya böyle saplıyoruz. Böyle uzayan kısalan bir karides kepçesi. Yumuşak kepçelerle karides alırken bir problem yok ama başka bir kaba ya da akvaryuma aktaracağımız zaman karidesler ezilebiliyor ya da araya maraya sıkışıyorlar. Bizim için zor oluyor. Böyle bir kepçe kullanmak daha avantajlı oluyor. Benim de ihtiyacım vardı açıkçası. Şöyle bir teleskopik kepçe aldım. Bu ürün üç parçadan oluşuyor. Bir yanında bir tane şöyle vantuz göndermişler. Bunu da böyle herhangi bir yere yapıştırıp zincirle Asabiliyorsunuz gibi bir şey şöyle. Ben kullanmam ama vantuzu belki başka bir şeyle değerlendiririz. Güzel bir karides kepçesi aldım. Temu'dan aldığım bir diğer ürün de bu arkadaşlar. Şu an bu Temu'dan aldığım ürünler arasında en çok bayıldığım ürün bu. Yani şu ürün gerçekten fiyatına göre dehşet işler yapan bir ürün.
Paket açılışına ufak bir çay molası.
Peki yan masadan, yan akvaristen çay geldi. Şu ürün Temu'dan aldığım ürünler arasında, hatta şu kutunun içindeki ürünler arasında en çok beğendiğim ve favori ürünüm bu arkadaşlar. Gerçekten fiyatına göre dehşet işler yapıyor. Ben şu an bu ürünü şu sette kullanıyorum. Ne olduğunu hemen size açıklayayım. Bu Light Strip diye geçen bir L E D ışık arkadaşlar. İçinden bir adet kumanda, şerit L E D'in kendisi ve bir adet de rulo bandı çıkıyor. Silikon bandı var. Bu da şöyle bir ürün. Hemen basıyorum. Sehpa çerçevesine üç metrelik bir L E D döşedim. Bu L E D'in de burada modları var. Değiştirebiliyoruz. Hızını, çeşidini gördüğünüz gibi ambiyans aydınlatması olarak da kullanabiliyoruz. Aynı zamanda da bunun telefon bağlantısı var. Şimdi hemen kısaca onu da göstereyim. Telefon üzerinden L E D'e bağlandığınız zaman sizi şöyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Buradan L E D üzerindeki oynamaları yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir disk var. Ben oynayarak arkadaki rengi değiştirebiliyorum. Ya da burada çeşitli senaryolar var. Şöyle geçerek değiştirebiliyorsunuz. Birçok çeşit var burada. Belki de yüzlerce vardı, saymadım ama benim en çok sevdiğim olan ise şu renk, ama bu mod değil. Yani burada şu uygulama üzerinde yüzlerce senaryo var arkadaşlar. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Fiyatı da gerçekten çok uygundu. Dediğim gibi açıklamalar kısmına ürünün linkini bırakıyor olacağım. Şu an benim favori ürünüm bu. Bunu da kenara aldım. Bunu da yine ucuzluk mağazasından aldım arkadaşlar. Şöyle on beş T L'lik bir ürün. Teleskopik bir sırt kaşıyıcı. Bunu sırtım için almadım tabii ki. Ben bunun ucunu değiştirip modifiye edip bitkiler üzerinde bazen kumu karıştırmak, bazen bitki yaprağıyla düzeltmek gibi gibi böyle bitkilerle akvaryumla oynamak için aldım.
Döşeyelim abi.
Hatta üstüne jilet takıp cam kazıyıcı olarak da kullandım. Şöyle basit bir şey olarak. Bu da böyle ucuz bir şeydi. Ben bunu modifiye edip kullanıyorum. Bu kutudaki diğer ürünleri de Bursa Osman Gazi'deki Kartal Pet Shop'tan aldım. Ufuk'tan. Ufuk bizim Bursa'da tanıdığımız, sevdiğimiz bir arkadaşımız. Bu sette kullanacağım majör ürünlerin birçoğunu Ufuk'tan aldım. Sağ olsun o da bana yardımcı oldu. Hatta Ufuk'un yanında yaptığımız küçük bir sohbeti hemen şimdi şuraya ekliyorum.
Ha, bu senin sürekli şey emcüklediklerin.
Ha, emcüklediğim hortum.
Sinir ediyor beni ya. Steril yapıp öyle bari.
Steril yok abi. Akvaryumdan bakteri çekeceksin.
Ben şimdi ben sana o kadar güzel bir böyle şey vereceğim. Kimyasal bir şey. Onunla her işini halledeceksin.
Ben size güzelliği getirecek falan diye.
Sürpriz.
Size burada ne yapıyorum?
Temu'dan da baktım. Yine iki yüz üç yüze geliyor da vergi mergi boku püsürü derken.
Hmm, aynen. Tabii yüzde altmışı vergi. Bir de şimdi onu da artık şeyle birleştirdiler. Vergiyle.
Gönderi ücreti mesela.
Aynen. Tetraların kaç para olduğundan haberin var mı senin?
Bilmiyorum.
İşte bir bak araştır. Şu dandik şeylere bin iki yüz lira para çekiyorlar internette.
Satıcı mı bin iki yüz lira diyor?
Evet evet.
Abi kaça alıyor bunu? Tamam şimdi anlaştık da bunların üçüne kadar.
Şimdi sana bak gerçekten çok komik rakam söyleyeceğim. Sana üçü bugün özel, sana özel.
Tamam. Okey.
Bu renk var. Tamam, bunlar ıslak, yıkanmış, paketlenmiş. Şu var.
Biraz daha sarı bırak. Kan rengi gibi.
Biraz daha kırmızı. Biraz kirlenmiş bir beyaz.
Önemli değil bak. Şu renk daha açık buna göre.
Tamam mı? Evet.
Tam ortadaki. Tuğla gibi.
Ha, bitki için bunlar daha ideal.
Ya bitki de koyacağım da kapsülle ben destekliyorum onun zeminini. Hem görsel amaçlı aslında.
Tamam, orada bilirsin. Ha.
Abi denedim. Geçirmedi.
Biraz daha fazla kullan.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel?
Ama işte tavsiye etmiyorlar.
Seyrelttin mi?
Seyretmedim.
Bir daha bir kapatır mısın?
Sen orayı, orayı keserim.
<laughs> Aman zarar gelmesin.
Aman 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 aman.
Bugün altın değerinde bu ısıtıcılar.
Garantisi var mı?
Garantisi benim. Mal boncuk.
<laughs> Garantisi.
Buyurun.
Dosta gider.
Hayırlısı uğurlusu olsun inşallah.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Kartal Pet Shop'tan aldığım ürünlerin birçoğunu dediğim gibi akvaryumda kullanıyorum. Aldığım ürünlerdeki ilk grup filtre grubu arkadaşlar. Bu setimdeki akvaryumlarda pipo filtre kullanıyorum. Şu üretim filtresi olarak da bildiğimiz iki adet A T L üç yüz aldım. bir adet A T L dört yüz aldım. Bu bayağı büyükmüş. İleride kullanırız diye aldım. Bilmeyenler için nasıl bir filtre olduğunu göstereyim. Şu an bu Jumbo Boy. Şöyle bir filtre arkadaşlar. Etrafında sünger var. Altında da bir ayağı var. Bu ayağın içinde de bir ağırlık var. Batıyor yani. Şöyle bir tane borusu var. Hava hortumunu buraya takıyorsunuz. Özellikle karides ve yavru akvaryumunuz varsa pipo filtre kullanmalısınız. Gayet iş gören ve performanslı, verimli bir üründür. Bunu ben fazladan aldım. İleride kullanırım diye. Kullandığım bir diğer filtre de şuydu. A T L yüz elli. Bunu da kerevit akvaryumunda kullanıyorum. Yeterli oluyor yani. Zaten diğer filtreler de içinde. Bir diğer ürün de ısıtıcılar tabii ki arkadaşlar. Şu an ne yazık ki ısıtıcı fiyatları çok yükselmiş. Ufuk'la da bunun hasbihalini ettik.
Bak gerçekten çok komik rakam söyleyeceğim.
Şu akvaryumlarda ben yüz wattlık ısıtıcı kullanıyorum. Smart marka yüz wattlık ısıtıcıdan iki tane aldım. Bir tane elli wattlık aldım. Çünkü yüz wattlık iki tane kalmıştı. Benim elimdeki yüz wattlığın bir tanesini buraya geçirdim. Yeni aldığım elliliği diğer akvaryuma taktım. Şu an bu akvaryumların üçünde de yüz wattlık ısıtıcı var. Ve şu an gayet verimli çalışıyorlar. Fiyat performans ürünleri bir Tetra ya da Eheim ürünleriyle kıyaslamamak lazım. Bir diğer ürünüm de hava dağıtıcı. Bunu da açıkçası orada gaza gelip aldım yani. Benim acil ihtiyacım yoktu. Üçlü bir dağıtıcım vardı ama olur da yine bir yavruluk olur. Küçük kaplara bir şey ayırırım aşağıya. Bir akvaryum daha kurarsam bana lazım olacak bir ürün. Eğer birden fazla akvaryumunuz varsa basit T'lerle ya da dağıtıcılarla iş görebiliyorsunuz ama böyle sayı üç beş artık artınca böyle bir dağıtıcı almakta fayda var. Bende bir tane plastik vardı. Çok memnundum. Bu da onun metal versiyonu. Bir tane aldım. Bu da ileride kullanacağım bir ürün.
Bir diğer aldığım ürün de termometre arkadaşlar. Bu termometreden de dört tane aldım. Şu an üç tanesi bu setimde kurulu. Bunu da her ihtimale karşı bir tane yedek aldım. Belki ileride bir yavruluk akvaryumu kurarsam ufak ya da buradan kaldırdığım akvaryumlardan bir tanesini faaliyete geçirsem onu da kullanırım diye bir taneden fazla termometre aldım. Son aldığım ürün de misket gübre. Şunlardan. Ben daha önce Neotabs'ın taban gübrelerini almıştım bu kapsül gübrelerden. Onlardan kullanıyordum ama açıkçası verimli mi değil mi çok da anlamadım yani. Çünkü onsuz da bitkiler büyüyordu. Onunla da büyüyor ve yaklaşık olarak altı yedi aydan beri de o gübre duruyor akvaryumda, eriyip bitmedi. Ufuk bu gübreyi bana çok övdü. Tamam dedim, alayım deneyeyim. Bunları da şu setteki bitkilendirme durumuma yeni başladım. Şu ana tankımdan bitki budadıkça buraya transfer ediyorum. Dışarıdan hazır bitkiye para vermiyorum şu an. Buradaki bitkilendirme olayı, dikim olayım bittikten sonra bu gübreleri de orada kullanacağım. Bu da son ürünümdü. Böylelikle bir paket açılışı videosunu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu son göstermiş olduğum ve Kartal Pet Shop'tan aldığım ürünleri sağ olsun canım karım bana yılbaşı hediyesi olarak aldı. Buradan da ona selamlar, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun. Bir sonraki videoda da şu üçlü sette aldığım ürünler, kullandığım ürünler ve total maliyet ne, neyi nereye yaptırdım, kaça yaptırdım, kaça aldım, total maliyeti A'dan Z'ye en ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz şu kardeşinizi desteklemek için şuradaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.